Bugün Çin sosyal medyasında bir Uygur kızın Çinliyle evliliğe zorlandığı video görüntüsüne rastladım. Altına Kaşgar'a ait bir telefon numarası bırakılmış ve yüz Uygur gelin Çinli damat arıyor notu düşmüştü.
Aloqalashish telefon nomerimiz bir yuz yetmish olti to'qson to'qqiz to'qson sakkiz.
Tam o dakika beynim dondu. Canım o kadar yandı ki Çinliyle evlenmek zorunda kalan benim gibi genç Uygur kızlarının ne hissettiğini çok iyi biliyordum. Uygur kızlarının hiçbiri isteyerek Çinlilerle evlenmez. Zira Uygur Türkleri tarihten bugüne kadar hiçbir zaman yabancı milletle kolaylıkla evlilik kurmamıştır. Kaldı ki gayrimüslim Türk olmayan ve yıllardır mezalimi altında acı çeken bir milletin ferdi olarak bu evliliğe rıza göstermek söz konusu bile değildir.
在今后的生活当中，今后的生活当中，无论贫穷与富。
İnsanlıktan nasibini almamış Çin komünistleri Uygur erkeklerini kamplara ve zindanlara atarak aile büyüklerini korkutup korumasız kalan Türk kızlarına rahatça el uzatıyorlar. Amaçları ise Müslüman Doğu Türkistan Türklerinin Çinliler arasında eriyip yok olmasını ve soyunun tükenmesini sağlamak. Yeryüzünde ilk defa bir millet rejim destekli toplu istismara uğratılıyor. Haberiniz var mı?